Bugün yine biraz üstüne teorik konuşmak gerekiyor. Devamında zaten. Ha, çok fazla herhangi bir kod yok zaten arkadaşlar. O yüzden bu tarz içeriklerin genellikle çoğunluğu teorik olarak geçiyor. Önemli olan çalışma mantığını anlayıp zaten gerekli yerde gerekli komutu kullanmak oluyor. En azından test ortamında beraber görüyor olacağız. Arkadaşlar, biraz hatırlamak gerekirse Docker ve Container kavramından bahsediyor olacağım. Docker, modern yazılım geliştirme süreçlerinde yaygın olarak kullanılan bir konteyner teknolojisiydi. Bunları biliyorum. Bir önceki derste zaten bahsetmiştik ve üstüne konuşmuştuk. Fakat yine kabataslak bir üstünden geçmek istiyorum. Docker'ın sunduğu temel avantajlar arasında taşınabilirlik vardı, hafiflik vardı, ölçeklendirebilirlik ve hızlı dağıtım yer alıyordu. Bu bölümde de Docker ve konteyner kavramlarını, Docker imajlarının ne anlama geldiğini ve konteynerlarla olan farklarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Arkadaşlar, Docker ve konteyner kavramına giriş yapalım. Docker, uygulamaları bir bütün olarak paketleyip çalıştırmamızı sağlayan bir platformdu. Docker'ın temel bileşeni olan konteyner ise bağımsız ve izole bir ortamda çalışan bir yazılım birimiydi. Geleneksel sanal makinelerden farklı olarak konteynerlar doğrudan ana işletim sisteminin çekirdeğini paylaşıyor ve kendi bağımsız ortamlarını oluşturuyordu. Şu şekilde yapacağım. Çok gittik. Konteyner kullanımının avantajlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bağımsız çalışma, bir uygulama tüm bağımlılıklarıyla işte kütüphaneleri, runtime bileşenleri olabilir, dosyalar ve benzeri gibi çoğaltabiliriz bunu. Bunlarla birlikte çalışıyor ve başka bir sistemde birebir aynı şekilde çalışabiliyor demiştik. Hafifti. Konteynerlar sanal makineler gibi tam bir işletim sistemi olarak çalıştırılmaz. Yani bir işletim sistemini çalıştırmaz. Bunun yerine yalnızca çalıştırılması gereken uygulamayı ve bağımlılıkları içeriyordu. Hızlı çalıştırma, konteynerlar geleneksel sanal makinelerden çok daha hızlı başlar ve kapanır demiştik. Esneklik ve taşınabilirlik. Docker konteynerları geliştiricinin bilgisayarından test ortamına, test ortamından prodüksiyona kolayca taşınabilir diyorduk. Ölçeklendirebilirlik, Kubernetes gibi orkestrasyon araçlarıyla birden fazla konteyner çalıştırmak ve ölçeklendirmek gayet olduğunca mümkündür arkadaşlar. Bu avantajlar sayesinde de konteyner teknolojisi modern yazılım geliştirme süreçlerinde yaygın olarak tercih ediliyor demiştik. Burada asıl aslında üstüne bahsetmek istediğim şey Docker imajı ve Docker kavramının içinde geçen konteyner, ne diyeyim, konteyner kelimesi mi diyeyim, ona da kavramı diyelim. Arkadaşlar, Docker imajı bir uygulamanın çalıştırılması için gerekli olan tüm dosyaları, bağımlılıkları ve sistem yapılandırmalarını içeren bir şablondur. Birazdan zaten aşağı tarafta da az çok görüyorsunuz. Bunların farklarını görüyor olacağız. Değiştirilemez bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla da bir imaj üzerinde değişiklik yapmak yerine yeni bir imaj oluşturması gerekmektedir. Docker imajları katmanlı bir mimariye sahiptir. Bu yapı imajlar arasında ortak bileşenlerin paylaşılmasını sağlayarak depolama alanını kullanımını optimize edecektir. Docker imajı genellikle aşağıdaki gibi bileşenleri içerir. İşte temel işletim sistemi, bu Alpine, işte Ubuntu, Debian ve benzeri dağıtımlar olabilir.
Bağımlılıkları vardır. Python olabilir, Node.js olabilir, Java gibi çalışma zamanı bileşenleri olabilir. Uygulama kodları, çalıştıracak yazılımın kaynak kodları ve derlenmiş hali olmalıdır. Konfigürasyonlar, çevresel değişkenler, dosya izinleri, ayarları ve benzeri konfigürasyonları olmalıdır. Docker imajları taşınabilir ve yeniden kullanılabilir olmaları sayesinde yazılım geliştirme ve dağıtım süreçlerinde önemli bir rol oynamaktadır. Hatırlıyorsanız biz zaten bir önceki derste bir Ubuntu imajı indirmiştik, bir Alpine imajı indirmiştik ve bunları bir konteynerin içinde çalıştırmıştık. Arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Docker imajı ve konteynerların farklı var. Docker ekosisteminde iki temel bileşen vardır. Bir tanesi Docker imajı ve ikincisi konteyner olmak üzere. Arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Docker imajı çalıştırılabilir bir uygulamanın tüm bağımlılıklarıyla birlikte paketlenmiş halidir. Konteyner kavramı ise çalışan bir Docker imajıdır. Yani imajın çalıştırılmış bir örneğidir diyebiliriz. Docker imajı sabittir, değiştirilemezdir. Konteyner ise dinamik ve değiştirilebilirdir. Durum olarak tabii ki. Depolama olarak Docker Hub veya özel registry'lerle saklanır. Çalıştırıldığı ana bilgisayarın belleğinde veya diskinde çalışır konteyner. Bir imajdan konteyner oluşturulur. Konteynerde ise çalıştırılan bir süreçtir ve gerektiğinde durdurulup yeniden başlatılabilir. Bu zaten konteynerin bir özelliğiydi. Docker imajı bir işletim sistemi katmanı, gerekli ve kütüphaneler ve çalışma zamanları içerir. Konteyner ise imaj üzerine oluşturulmuş bağımsız bir çalışma ortamıdır arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bunların sanırım biraz sırasını yanlış koymuşum. O yüzden bu şekilde bir durumla karşılaştık. Hemen buraya da hızlıca bahsedip geçelim o zaman. Konteyner bir imajın çalıştırılmış halidir demiştik zaten. Bir Docker imajını çalıştırdığınızda o imajdan bir konteyner oluşturulur. Konteynerler runtime ortamlarıdır ve çalıştırıldıkları sürece aktif olurlar. Bir konteynerin ömrü çalıştırıldığı sürece devam eder. Konteyner durdurulduğunda içindeki değişiklikler genellikle kaybolur. Kalıcı veri tutmak için volume gibi mekanizmalar kullanılır. Özetle imaj, konteyner oluşturmak için kullanılan bir şablondur. Konteyner ise imajdan oluşturulan ve çalışan bir örnektir. Arkadaşlar, burada Docker imajları ve Docker PS komutları ile beraber burada bazı çıktılarımız var. Birazdan zaten uygulamalı olarak da bunları inceliyor olacağız ama ben yine de burada da biraz bahsetmek istiyorum. Bu herhangi bir örnek bir çıktı aslında. Burada zaten Ubuntu ve Nginx imajlarını indirmiş ve buradaki bazı çıktının anlamlarını inceliyor olacağız. Docker yerel olarak bulunan imajları listelemek için Docker image komutunu kullanır. Bu komut çalıştırıldığında aşağıdaki bilgileri içeren bir tablo görüntülenir. Bu çıktısı bu olacak arkadaşlar. Biz buradakilerin anlamlarını ben göstermek istediğim için bu şekilde bir açıklama yaptım. Buradaki repository dediğimiz imajımızın adıdır zaten. Ubuntu, Nginx, Alpine vesaire vesaire vesaire. Bu çok fazla değişebilir zaten. Bu imajın versiyonudur. Zaten en son sürüm olduğunu görebiliyoruz veya 1.20, 1.15, 65 tarzında değişebilir. Bu image ID, bu zaten benzersiz kimliğidir. Bu imajımızın kendine ait bir TC kimlik numarası olduğunu bile düşünebilirsiniz. Nasıl ki Herkesin kendine ait bir TC kimlik numarası varsa burada imajların da benzersiz bir kimliği vardır. Burada created denilen kısım zaten oluşturulma tarihidir. Size ise zaten imajın disk üzerindeki boyutunu ifade etmektedir. Burada yerel Docker imajlarının yönetimini kolaylaştırarak hangi imajların bulunduğunu ve güncelliğini takip etmemize yardım olacak. Ve devamında arkadaşlar Docker PS komutumuzu çalıştırdığımızda burayı da tekrardan size göstermek istiyorum. Burada da yine aynı şekilde bir çıktımız var. Docker aktif veya durdurulmuş konteynerleri listelemek için Docker PS ve Docker PS-A komutlarını kullanılır. Bu komutlar çalıştırıldığında aşağıdaki sütunları içeren bir tablo görüntülenir. Burada Docker PS ve Docker PS-A arasındaki fark şuydu arkadaşlar. Docker PS o an aktif olarak çalışan konteynerleri listelerken Docker PS-A geçmişte de çalıştırılmış tüm konteynerleri listeliyordu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Container ID. Bu da aynı şekilde bir önceki örnekte de bahsetmiş olduğumuz gibi nasıl imajın kendine ait bir benzersiz kimliği varsa burada da konteynerların kendine ait bir benzersiz kimliği olacaktır. Burada image gördüğünüz gibi zaten konteynerin hangi Docker imajından oluşturulduğunu belirtiyor. Mesela burada örnek olarak bir tane vermiş. Burada Nginx. Bu Nginx imajından oluşturulmuş bir konteynermiş. Buradan bunu anlayabiliyorum. Devamında command konteyner başlangıcında çalıştırılan komuttur. Burada başlangıcında zaten birazdan da biz de inceliyor ve bakıyor olacağız. Bu created zaten konteynerin ne zaman oluşturulduğunu belirtiyor. Status konteynerin çalışma durumu, işte bu up olabilir, exit olabilir. Bu çalışmıyor anlamına gelecektir. Şu an up bizim örneğimizde up olduğu için bu konteynerin hala çalışıyor anlamında olduğunu gösteriyor. Burada portlar var. Portlar işte konteynerin bağlı olduğu ağ bağlantı noktaları. Bu 80-80 olabilir. İşte 80 TCP portundan bağlanıyormuş. Burada names kısmı konteynere atanan bizim kendi ismimizde -t parametresiyle beraber verdiğimiz bazı özel isimlendirmeler olabiliyor. Ve burada da bunun konteynerimizin atanan ismini görebiliyoruz. Bu bilgiler sistemde çalışan veya daha önce çalıştırılmış konteynerlerin yönetimini ve takibini kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Ben bir tekrardan sizden çok hızlı bir şekilde ekranı alacağım. Şöyle yapacağız. Sanal sunucunun IP'sini biliyorum. Buradan şunları değiştirelim. 192.168.18.154 olmalı. Buradan da root'a geçelim. Tekrar tekrar uğraşmamak adına. Şu anda sizler için de daha rahat bir görüntü vardır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar, bir de Docker imajı oluştururken bir Docker file yazmamız gerekiyor. Docker file nedir? Biraz çok hızlı bir şekilde bunu anlatmak istiyorum. Docker file, Docker imajlarını oluşturmak için kullanılan bir betik dosyasıdır. İçerisinde belirli talimatları barındırarak Docker'ın istediğimiz imajı oluşturmasını sağlayabiliriz. Bu bölümde de Docker file'ın ne olduğunu, işte temel komutlarını ve bir Docker file yazarak Docker imajını oluşturabileceğimizi detaylıca şu an ele almak istiyorum. Onun için şöyle yapacağım. Hemen çok kısa bekletiyorum. Hatta direkt şurada şöyle mi yapsak? Bir şey düşünüyorum. Şimdi burada Docker imaj Tabi giremedik. Evet. Buranın üstünden çok basit bir şekilde anlatabilirim diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar, burada da zaten ben açıklama satırlarıyla beraber de gösterdim. Burada from Ubuntu işte 2 nokta üst üste 20.04, bu Ubuntu 20.04 imajını temel almasını söylüyor. Burada run paket listelerini güncelliyor. Ama ben bir saniye çok kısa daha bekletiyorum. Şöyle yapalım. Ya buradaki görmüş olduğumuz from komutu olmadan Dockerfile çalışmayacaktır. Çünkü bir temel imaj olmadan konteyner oluşturulamaz. Ya bazı işte popüler temel imajlarımız var tabii ki. Bu Ubuntu olabilir, işte Debian, işte Node.js tabanlı olabilir, Python olabilir, Nginx olabilir gibi farklı çeşitlerde değiştirebiliriz. Burada ikinci satırda gördüğümüz run komut çalıştırma kısmımız. Run komutu Docker imajı oluşturulurken çalıştırılacak komutları belirtiyor arkadaşlar. İşte genellikle yazılım bağımlılıklarını yüklemek veya sistem yapılandırmalarını yapmak için kullanılıyor. İşte örneğin Ubuntu tabanlı bir imajda apt update ve apt install kullanarak temel paketleri yükleyebiliriz. Burada apt-get biz update yaptık görmüş olduğunuz gibi. Burada run komutunun bazı özellikleri var. Docker imajı oluşturulurken çalışıyor. Çalıştırılırken her run komutu bir katman oluşturuyor. Mümkünse de tek satırda birleştirilerek daha küçük imajlar oluşturulabilir arkadaşlar. Yani bu şu demek, bunları şu şekilde diyelim ki ben şu an bunu kaydetmeyeceğim tabii ki ama mesela şuraya gelip şu şekilde apt işte apt-get değil de işte ne bileyim apt install -y işte ne bileyim curl, vim gibi bir komut yazabilirim. Ve bu sayede tek satırda daha küçük imajlar oluşturabiliriz arkadaşlar. Burada üçüncü şey 3 diyorum. Son satırda görmüş olduğumuz cmd kısmı arkadaşlar. Bir Docker imajı oluşturulduktan sonra o imajda çalışan bir konteyner başlatılıyor. Cmd ve entry point komutları konteyner başlatıldığında hangi komutun çalıştırılacağını belirtiyor aslında diyor. Yani belirler aslında. Cmd komutu bir konteyner başlatıldığında varsayılan olarak çalıştırılacak komutu belirtiyor. İşte nasıl diyebilirim? Burada mesela echo komutumuz çalışacak ve Docker image 3 imajı başarıyla oluşturuldu gibi bir ekrana yazı vermesini söylüyorum. Ve burada da zaten böyle bir çıktı alacağız. Fakat ben bunu gelin sizinle baştan yapalım istiyorum. Buna geçmeden önce bahsetmek istediğim birkaç bir şey daha vardı diye hatırlıyorum. O yüzden çok kısa daha bekleteceğim. Şöyle yapalım. İlk önce bir bakalım. Burada geçmişte bir sürü imajlarımız var. Bir saniye. Hemen şöyle yapacağım. Okey. Arkadaşlar, ilk önce bir Docker imajımızı oluşturmak istiyoruz. Bunun için ilk önce bize bir Docker file gerekiyor. Dediğim gibi, daha önce bahsettiğimiz gibi. Şöyle yapalım. İlk önce yeni bir dizin oluşturalım. İşte mkdir Docker image. Bu da hadi 5 olsun, 4 olsun, 4 olsun, tamam 4 olsun. Docker image 4 dizinimin içine girdikten sonra buranın boş olduğunu zaten görüyoruz. Buranın ilk önce hatta şöyle yapalım. Touch Docker file diye bir Dockerfile oluşturuyorum ve buraya da nano aracılığıyla giriş sağlıyorum. Arkadaşlar, Dockerfile'ın içerisine daha yeni bahsetmiş olduğum bazı komutlar, talimatlar girmemiz gerekiyor. İşte bu from, run veya cmd olabiliyor. O yüzden şu şekilde hemen yapalım. Hatta ve hatta şuradan yapayım. Şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz zaten From Ubuntu 20.04 imajını temel al kısmıydı. Burada sistemi güncelliyoruz. Bir paket yüklemesini istiyoruz. İşte örneğin bu curl olabilir. İşte curl paketini kuracaktır. Bu da internet üzerinden veri çekmek için kullanılıyor curl komutumuz. Burada en sonunda görmüş olduğunuz zaten cmd işte Docker image 4 imajı başarıyla oluşturuldu kısmı ise şuradan şöyle yapayım. Burası ayrı olsun. Konteyner başladığında ekrana başarılıyla bir şekilde eğer biz bu konteynerimizi başlatabilirsek ekrana Docker image 4 işte imajı başarıyla oluşturuldu yazmasını bekliyoruz şu anda. Tamamdır. Şu anda bunu yaptıysak bunu ctrl O enter yaparak kaydedip Ctrl X'e basarak çıkıyorum arkadaşlar. Bunun devamında Docker file'ı hazırladıktan sonra bu dosyayı kullanarak bir Docker imajı oluşturabiliriz. Docker imajını da oluşturmak için şöyle bir komutumuz var arkadaşlar. Docker build -t, mesela şöyle yapacağım. Docker image olarak yapalım. Docker build -t Docker image 4 diyorum. Çünkü biz Docker image 3'ün içinde Docker image 4 oluşturmuşuz. Ben onu çok hızlı bir şekilde toparlayayım. Ben home'un içindeyiz sanıyorum. Şöyle yapacağım. Okey, buradan da çıkalım. Hemen orayı toparlıyorum. Okey, şu an başladığımız noktaya tekrardan gelmiş bulunduk. Arkadaşlar, şöyle bir komutumuz var demiştim. Docker build -t Docker image 4. Arkadaşlar, burada -t Docker image işte 4 dediğimiz kısım imajımıza Docker image 4 adını veriyor sadece. Zaten buradaki tüm olay burada. Docker build komutumuzla beraber bir Docker imajı oluşturabiliyoruz. Ben bunu enter'a bastım ama burada yanlış bir argüman verdin diyor. Hemen bir saniye kontrol ediyorum. Bir şey yanlış mı yaptım acaba diye. Evet, şurayı yanlış yaptık çünkü. Docker build -t Docker image 4. Okey. Arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi Docker image 4'ümüzü oluşturduk. Sürüm olarak zaten en sonuncu sürüm, zaten bunu kendimiz oluşturduk. Image ID burada bir bize imajımızın bir ID'si, benzersiz kimliğini verdi. Burada oluşturulma tarihi olarak 9 saniye önce gözüküyor. Zaten yeni oluşturduk. Ve boyutu disk üzerinde kapladığı yer 145 MB olarak gözükmekte. Arkadaşlar, bu Docker imajımızı çalıştırmak için ne yapıyoruz? İmajlarımızı çalıştırmak için zaten Docker run diye bir komutumuz var.
Ve devamında ben hangi imajımı çalıştırmak istiyorum? Docker image 4 imajımı çalıştırmak istiyorum. Bunun için Docker run Docker image 4 diyerek Enter'a basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Docker image 4 imajı başarıyla oluşturuldu mesajını ekrana almış olduk. Yani biz şu an ne yaptık? Gittik Docker image 4 adında bir dizin oluşturduk. Bu dizinin içinde bir tane Docker file yazdık. Docker file'ın içeriği bu şekildeydi. Burada görmüş olduğunuz gibi bu işte 20.04 imajını temel al dedik. Sistemi güncelle dedik ve bir paket yükle dedik. Bu curl paketi, herhangi bir paket dedik. Bu apt get update çekmemizin sebebi zaten burada da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şeyler indirdi falan oldu filan oldu. Ve devamında container başladığında, başarıyla çalıştığında çalışılacak komutun ben echo işte Docker image 4 imajı başarıyla oluşturuldu olmasını istemiştim. Ve biz de bu imaj üzerinden container'ımızı başlattığımızda görmüş olduğunuz gibi başarıyla çalıştırdığımızı görebiliyoruz. Şöyle bir burada gözükmeyecektir. Çünkü şu an aktif olarak çalışmıyor. O container çalıştı ve kapandı. Burada Docker ps -a komutuyla arkadaşlar, bunun farkını hemen çok hızlı bir şekilde tekrar söylüyorum. Docker ps aktif olarak çalışan Docker konteynerlerinizi görmenize olanak sağlarken Docker ps -a komutu geçmişte çalışıp kapanmış olan imajları da, imajları diyorum, konteynerları da size gösterecektir. Burada container ID yine image, görmüş olduğunuz gibi biz zaten Docker image 4 oluşturmuştuk ve ekrana bu komutu çalıştırmıştık zaten. Command'da bu kısım yazıyor. Oluşturma süresi 1 dakika önce yaklaşık olarak ve şu an kapalı olduğunu, up durumda olmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an test ortamında ben aslında şöyle bir şey yapmayı planlıyordum fakat lab ortamında, yani test ortamında çok fazla olmuyor. Birkaç sorunla uğraştım açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Aslında benim amacım kendi imajımız üzerinden direkt Apache Web Server'ı kurdurup ve bunu da bir konteyner içinde başlatmaktı. Web server'ımızı bir konteyner içerisinden sağlamaktı. Fakat test ortamındayken maksimum yapabildiğim şey bu. Çünkü ben çok fazla örnek denedim sizden önce. Sizlere de daha iyi nasıl anlatabilirim diye. Fakat bazı ufak tefek problemler yaşıyorum. Bilgisayarımın depolama alanında olmak üzere. Onun haricinde bahsetmek istediğim birkaç durum daha vardı diye biliyorum. Bir saniye bekleteceğim. İçerik ilerleyişimi kontrol ediyorum. Zaten Docker imajı oluşturmayı az çok temel olarak gördüğümüzü düşünüyorum. Docker file yazmayı işledik. Bunun devamında oluşturduğumuz imajı container'la beraber başlattık Docker run diyerek. Ve devamında zaten başarılı bir şekilde çalıştığını görmüş olduk. Şu anda sizin herhangi bir sorunuz varsa bunları cevaplamak isterim. Ben de o sırada bazı şeyleri kontrol ediyorum. Şu an bu şekilde bir hatayla karşılaşıyoruz. Bunu da size göstereceğim. Şöyle yapalım hatta. Arkadaşlar, daha yeni ben ne yaptım? Size bir anlatmak istiyorum. Şimdi Docker RM'yi Docker Image 4 diyerek ben aslında oluşturmuş olduğum imajı silmeye, kaldırmaya kalkıştım.
Kodu yazdım. Hiçbir problem yok. İşte Docker RM'yi Docker image 4 dedim ve imajın adını yazarak zaten Enter'a bastım. Ama devamında işte bir hata aldım. Silinemedi. İşte bir şeyler oldu diyor. Arkadaşlar, bu hatanın sebebi bu imajdan türetilmiş herhangi bir konteyner varsa önce oluşturulmuş olduğumuz bu konteyneri silmemiz gerekiyor. Aksi takdirde işte aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir hata alabiliyorsunuz. Ve ben de gittim devamında Docker ps -a diyerek geçmişte oluşturmuş olduğumuz bununla ilgili bir konteyner vardı. Bu konteyneri Docker rm diyerek Docker Image 4'ün kendine ait olan, bu konteynerin kendine ait olan konteyner ID'sini de kopyalayarak Docker rm dedim. Ve bu konteynerin benzersiz kimliğini yazdım ve Enter'a bastım. Devamında zaten konteyneri türetilmiş olan, bu imajdan türetilmiş olan konteyneri sildim. Ve devamında tekrardan Docker rm Docker image 4 diyerek ben tekrardan Docker image 4 imajımı temizlemiş oldum. Arkadaşlar, o zaman beni dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. İlerleyen canlı yayınlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.